Merhaba. Bugün sizlere mimaride önemli bir yapı elemanı olan asansörleri anlatacağım. Asansörler, insanları veya yükleri dikey veya eğik raylar arasında çıkarıp indiren makineli kabinlerdir. Asansörler, mimari yapıların kat sayısı arttıkça hayatımızda önemli bir yere sahip olmuştur. Asansörlerin işleyişi oldukça basittir. Bir kabine binerek hedef katı seçtiğimizde, asansör kabininde bulunan motor tarafından hareket ettirilen kablo ve makaralar sayesinde kabini hedef kata çıkarır veya indirir. Asansörlerin bu hareketi, asansör kuyusu adı verilen dik veya eğik raylar arasında gerçekleşir. Asansörlerin mimari yapılar için önemi oldukça büyüktür. Özellikle yüksek katlı binaların inşasında insanların hızlı ve güvenli bir şekilde katlar arasında taşınması asansörler sayesinde sağlanır. Aynı zamanda, asansörlerin modern mimaride estetik bir rolü de vardır. Mimari tarzlar ve asansörlerin tasarımları birleştirilerek, yapıların şık ve çağdaş bir görünüm kazanması sağlanabilir. Asansörlerin güvenliği için de çeşitli önlemler alınmaktadır. Örneğin, asansör kapıları düzgün bir şekilde kapanarak kabine girenlerin güvende olmasını sağlar. Ayrıca asansörlerin teknik bakımı ve düzenli onarımı da önemlidir. Bu sayede asansörlerin doğru ve güvenli bir şekilde çalışması sağlanır. Sonuç olarak, asansörler mimari yapılar için hayatımızda önemli bir yer tutmaktadır. Estetik tasarımları ve hızlı taşıma özellikleriyle mimaride önemli bir yapı elemanıdır. Bu nedenle, asansörlerin doğru bir şekilde tasarlanması, inşa edilmesi ve bakımı oldukça önemlidir.